Merhaba, ben Aşağı Öğrenci İlkokulu üç A sınıfından Bedriye Ela. Uzaktan eğitimde evde kalarak sağlığımı koruyorum. Bir yandan öğretmenim Merve Dağ'ın yönlendirmeleri doğrultusunda matematik materyalleri tasarlıyorum. Sizlere elde ve toplama materyalleri tanıtacağım. Ben otuz dokuz ile yirmi beşi toplayacağım. dokuz ile beş topladığımda on dört yapar. Dördümüz burada kalıyor, birimiz oraya gidiyor. iki ile üç ile ikiyi topladığımda beş yapar. Bir de elimizde bir vardı, altı. Bunu birleştirdiğimde altmış dört sonuç. Peki, Giyimli İlkokulu'ndan arkadaşım Rukiye. Sen uzaktan eğitim sürecinde evde kalarak hangi materyali tasarlıyorsun?